Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün hepinizin merakla beklediği ve çok korktuğunu söylediği sembolik mantığa giriş yapıyoruz. Umarım bu anlatımlarımız sonunda hepiniz sembolik mantığı çok rahatlıkla çözebilecek bir seviyeye gelirsiniz diyelim ve başlayalım. İlk olarak neyi mi göreceğiz? Sembolik mantığın neden ortaya çıktığını ve sembolik mantığın ne olduğunu görelim. Sembolik mantık değerli arkadaşlar, önermenin içeriklerini dikkate almadan bazı işaretlerle, bazı sembollerle, bazı kurallarla önermelerin sembolleştirilmesi işlemidir. Yani klasik mantığın sembolleştirilmiş haline bir sembolik mantık diyoruz. Peki hocam buna ne gerek duyulmuştur diye sorabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, klasik mantıktaki bir önerme belirsizlik ve çok anlamlılık ifade etmekteydi. O yüzden sembolik mantık ortaya çıkmıştır. Onu matematik diline çevirebilecek, onu daha kesinleştirecek bir mantık ortaya çıkarmaya çalışmıştır. Bir örnek verelim, daha iyi anlayalım. Bakın şimdi. Diyelim ki Ali çok çalışkandır. Harika bir yazım var bu arada. Onu da söylemiş olayım. Şimdi bu bir klasik mantıkta bir önerme midir? Evet, bir önermedir. Bu önerme sembolik mantıkta nasıl ifade edilir? P, Q, R, T gibi herhangi bir harfle ifade edilebilir. Peki çok çalışkanlık ifadesi kime göre çok çalışkan? Bana göre mi, sana göre mi, başkasına göre mi? Ya da çok çalışkanlığın derecesi kaçtır? %100 müdür, %80 midir, %60 mıdır? Bilmiyoruz. Burada bir belirsizlik söz konusudur. Ama eğer biz bunu sembolik mantıkla ifade edersek P ile ifade ederiz, T ile ifade ederiz. Yani sembolik mantıkta biçim önemliyken içerik önemli değildir. O yüzden daha rahatlıkla ifade edebilir, daha kesin ifadelerle bunu söyleyebiliriz. Peki hocam, sembolik mantık nerelerde kullanılmaktadır? Kullanım alanları nelerdir? Onları görelim. Değerli arkadaşlarım, özellikle bilgisayar teknolojisinde, robot teknolojisinde, modern matematikte, çeşitli elektrik devrelerinde kullanılabilmektedir. Peki sembolik mantığın ne gibi bölümleri var? Onları görelim. Sembolik mantığın iki bölümünden bahsediyoruz. İki değerli mantık ve çok değerli mantıktır. İki değerli mantık kendi içerisinde önermeler mantığı ve yüklemler mantığı diye ikiye ayrılır. Çok değerli mantıksa üç değerli mantık ve bulanık mantık diye ayırabiliriz. Ve bizim en çok uğraşacağımız yer önermeler mantığıyla yüklemler mantığı olacak. İlk olarak önermeler mantığından başlayabiliriz. Önermeler mantığı değerli arkadaşlar, geçerli yalnızca önerme eklemlerine dayanan, çıkarımları konu edinen özel mantık alanına önermeler mantığı denir. Peki önerme neydi, hatırlıyor muyuz? Doğru veya yanlış yargı bildiren ifadelerdir. Bu ifadeler doğru da olabilir, yanlış da olabilir, fark etmez. Yeter ki bir yargı ifade etsin. Peki şu örneği verebilir miyiz? Ali çok çalışkandır ifadesini verebilir miyiz? Tabii ki verebiliriz. Bu bir yargıdır. Doğru veya yanlış olabilir. Peki biz bunu sembolik mantıkla nasıl ifade ediyoruz demiştik? P, Q, R ve T gibi herhangi bir sembolle ifade edebiliriz.
Ve özellikle önermeler mantığında bilmemiz gereken, başımızı çok ağrıtacak, hatta bizim onlarla çok haşır neşir olacağımız şeyler var. Bunlar nelerdir? Bunlar da önerme eklemleridir. Değerli arkadaşlarım, 5 sembolümüz var. Bunlara bakalım. 1. Değil. Sembolümüz yılan sembolüne benzer bir sembolümüz var. V. En çok karıştırılan V veya'dır. V'nin kendisi ters V şeklinde gösterilir. Veya'nın kendisi ise V şeklinde gösterilir. İse ok şeklinde gösterilir. Ancak ve ancak da karşılıklı ok şeklinde gösterilebilir diyebiliriz. Şimdi bunları bir görelim. Değilleme eklemi değerli arkadaşlar yılana benzer bir sembolü var ve değilleme eklemi önermeleri olumsuz yaparken kullanılmaktadır. Örnek vermiştik az önce. Ali çok çalışkandır önermesi olumlu bir önermedir. Onu eğer biz olumsuz yapmak istiyorsak ne diyeceğiz? Ali çalışkan değildir diyeceğiz. Bakın şimdi burada Ali çalışkandır için P'yi kullanmıştık. Değildir diyorsak, Ali çok çalışkan değildir diyorsak değil P'yi kullanacağız. Ekran üzerinde gösterelim değerli arkadaşlar. Bakın günlük dilde değildir ya da yok, mezmaz, olmayan anlamına da gelebilmektedir. Örnek olarak Bülent konuşkandır önermesi olumlu bir önermedir ve P ile gösterilmektedir. Bülent konuşkan değildir dediğinde bir değilleme aldığı için değil P ile gösterilecektir. Peki size güzel bir soru sorayım. Değillemesi olan bir önerme değil aldığında ne olur? İşte bu çok güzel bir sorudur. Değil aldığında ne olacaktır? Değiller birbirini götürecektir. Matematikteki eksi eksi ya da eksi eksinin birbirini götürmesi gibi desek doğru olabilir. Bunlar birbirini götürür ve sade hali kalır. Bakın örnek üzerinde görelim. Bülent konuşkan olmayan değil P değildir. Burada bir değil daha aldı. Değiller birbirini götürür. Bülent konuşkan olmayan değildir derken Bülent konuşkandır demek istemektedir. Yani yine eski haline dönmüş oluyor iki değili aldığında. Peki tümel evetleme nedir? Değerli arkadaşlarım, tümel evetleme gördüğünüz gibi ters V ile gösterilmektedir. Tümel evetleme günlük dilde V, virgül ya da hem, hem de özellikle bu çok geliyor. Gerek gerekse ve bir başka çok gelen ne ne, kadar, yanı sıra gibi anlamlara gelmektedir. Bir örnek verelim. Bakın Ali ve Can uzun boyludur. Bakın Ali'nin kendisine P dersek, Can'ın kendisi de Q ise aradaki sembolden dolayı P ve Q olur. Yine aynı şekilde ne kapı ne telefon çalıyor dediğimizde aradaki işaretimiz ne olacak? Tümel evetleme olacak. Ya da hem gül hem de kaktüs dikenli dediğimizde yine tümel evetlemeyi kullanmış olacağız. Şimdi tikel evetleme geçebiliriz artık. Tikel evetlemeye baktığımızda değerli arkadaşlarım günlük dilde veya, ya da, yahut, yaya gibi bağlaçlarla kullanılıyor. Ama biz onu genelde veya da kullanacağız ve sembolümüz V şeklindedir. Unutmayalım. En çok bu tümel evetleme ile karıştırılıyor. Onu söylemiş olalım. Bu cevap doğru ya da yanlıştır. Bakın ya da'dan dolayı neyi alıyor? Veya.
Ya odasını toplayacak ya da dışarı çıkmayacak. Ya ya da'dan dolayı yine veya işaretini alıyor. Ya bu deveyi güdersin ya da bu diyardan gidersin önermesi de P veya Q şeklinde ifade edilir. Peki koşul eklemi ne ile ifade ediliyor? Günlük dilde koşullu değerli arkadaşlar ise, S, S, C, yeter ki, şarttır. Yani aslında bizim koşul eklemimiz şartla ilgilidir ve günlük dilde biz onu hep S, S ya da ise ile kullanacağız. Sembolümüzde oka benzeyen bir sembol var. Örnek verelim. Geç kalırsa, bakın sağdan dolayı burada ne aldı? İse eklemini aldı. Geç kalmaya P diyelim. İşten atılmaya da Q dersek P ise Q şeklinde bir sembolleştirmeyi elde etmiş oluruz. Karşılıklı koşula hemen bakalım. O da karşılıklı bir ok şeklinde işareti var. Bu da günlük dilde ancak ve ancak olarak kullanılır ki genelde biz de öyle kullanacağız. Başka anlamları da var. Tek şartı, tek yolu, hem gerekli hem de yeterlidir gibi bağlaçlar yerine kullanıldığını görüyoruz. Bir örnek verelim. Ancak ve ancak ilaçlarını düzenli kullanırsan iyileşirsin önermesi P ancak ve ancak Q şeklinde ifade edilir. Diğer slaytımıza geçelim. Değerli arkadaşlarım, bu slaytımızda az önce gördüğümüz önerme eklemlerinin nasıl sembolleştirildiğini hep birlikte göreceğiz. Yeniden de tekrar etmiş olacağız. Değillemenin sembolü nedir? Yılan şekline benzeyen bir işarettir. Peki nasıl okunur? Değil şeklinde okunur. Tikel evetleme sembolümüz nedir? V şeklinde görülmesine rağmen veya şeklinde okunur. Buraya dikkat et. Bakın veya şeklinde okunur ama sembolü V şeklindedir. Tümel evetleme ise her ne kadar sembolü ters V olsa da kendisi V şeklinde okunmaktadır. En çok karıştırılan yerler buralardır. Koşul ise ok şeklinde gösterilir, ise şeklinde okunur. Karşılıklı koşul ise birbirine bakan oklardan oluşmaktadır. Ancak ve ancak şeklinde okunur. Gelin bunları örnekler üzerinde sembolleştirelim. Kaan çalışkandır önermesi olsaydı P olacaktı. Çalışkan değildir dediği için değil P oluyor. Ceren tıp veya diş hekimi olacak. Ceren'in tıp okumasına P diyelim. Diş hekimi olmasına Q dediğimizde veya'nın kendisini de yazdığımızda P veya Q şeklinde bir önerme elde etmiş oluruz. Önerme sembolü elde etmiş oluruz. Kaan ve Ceren çok başarılıdır. Kaan P, V'nin kendisi ters V, Ceren çok başarılı da Q dediğimizde P ve Q şeklinde bir sembolleştirme elde etmiş oluruz. Yine aynı şekilde Kerem çalışırsa, Kerem'in çalışması P, Sa'nın kendisi ise kazanması Q, P ise Q şeklinde bir önerme eklemi elde etmiş oluruz. Bir sembolleştirme yapmış oluruz.
Kerem ancak ve ancak çalışırsa başarır. Bakın Kerem'in kendisi P, başarması Q, P ancak ve ancak Q şeklinde bir sembolleştirme elde etmiş oluyoruz. Örneklerimize devam edelim. Bakın Enes çok çalışkandır. Burada bir önerme eklemi var mı? V var mı? Veya var mı? İse var mı? Ancak ve ancak var mı? Yok. O halde nedir? Sade ona P yazabilirim. Peki Enes çalışkan ve zekidir dediğimizde değerli arkadaşım bakın Enes'in çalışkan olması P. V'nin kendisini yazıyorum ters V sembolüyle. Zekidir'e Q yazıyorum. P ve Q şeklinde bir sembolleştirme yapıyorum. Devam ediyorum. Enes çalışkandır P, amanın kendisi değerli arkadaşlar V şeklinde gösterilir. Yani tümel evet demedir. Zekidir olsaydı sadece Q, değildir olduğuna göre değil Q olacak ve şöyle bir önerme görüyoruz. P ve değil Q şeklinde bir önerme karşımıza geliyor. Devam ediyorum. Serdar çalışırsa, bakın sağdan dolayı koşul eklemi geldi. Bakın burada R ve S demiş. Hocam yanlışlık mı yapılmış? Hayır. P diyebilirsin, Q diyebilirsin, R diyebilirsin, S diyebilirsin. Bakın bunlar R demiş, ben P diyeceğim. P ise S yerine Q'yu kullanıyorum. R ise P yerine P ise Q oldu. Herhangi bir değişiklik yok. Yeter ki güzel bir şekilde sembolleştirin. Devam ediyorum. Serdar ancak ve ancak çalışırsa ehliyet alır. Serdar'ın kendisi R. Ancak ve ancak ise gördüğünüz gibi ancak ancak sembolünü aldık. Ehliyet alması S'dir. O da R ancak ve ancak S şeklinde bir sembolleştirmenin ortaya çıkmasını sağlar. Peki çıkarımları nasıl sembolleştiriyoruz? Aynı şekilde yapıyoruz. Hocam hiç mi farkı yok? Var. Küçük bir farkı. Bakın göstereyim size. Değerli arkadaşım, hatırlarsanız biz çıkarımları en az iki öncül ve bir sonuçtan meydana geldiğini söylüyorduk. Bakın öncüller değerli arkadaşlar aynı kalır. Sonucun kendisi sadece 3 nokta alır. Örnek üzerinde göstereyim size. Her bitkiyi sevmek gerekir. Normal, az önce sembolleştirdiğimiz gibi P diyoruz. Çiçekler bitkidir. Bir yargı var burada yine, ona da Q diyoruz. Ancak sonuç önermesinde o halde diye yeni bir şey var. Bunun çıkarım olduğunu gösterir. O halde çiçekleri sevmek gerekir. R diye bir sembol veririm ama P virgül Q sonuç R şeklinde yazarım, unutma. Çıkarımda üst üste 3 noktamızı koyuyoruz. Çıkarım olduğu belli olsun diye. Peki biz önermeler mantığında bileşik ve basit önermeleri nasıl ele alıyorduk? Şu şekilde ele alıyoruz değerli arkadaşlar. Hatırlarsanız basit önerme neydi?
Tek bir yargı bildiren özne, yüklem ve bağdan meydana gelen cümlelerdi. Bakın örnek vereyim ben size. Şöyle görelim. İnsan canlıdır önermesi üzerinde görelim. İnsanın kendisi özne, canlının kendisi yüklem, dır ise bağdır. Tek bir yargı mı ifade etmektedir? Evet, insan canlıdır. Bitti. Önerme eklemi almış mı? Yok. Tek bir yargım var mı? Var. Tamamdır. Peki bileşik önerme nedir? İşte bunun tam tersidir. Birden çok yargı ifade ediyorsa, önerme eklemi alıyorsa, birden çok basit önermenin bir araya gelmesinden oluşuyorsa bu bileşik önermedir. Örnek verelim. Bakın Kaan çalışkan ve zekidir. Kaan'ın çalışkan olması bir yargı. Kaan'ın zeki olması diğer bir yargı. Aynı zamanda ve gibi bir değerli arkadaşım ne almış? Önerme eklemi almış. İşte bu bileşik bir önermedir. Peki hocam hiç bileşikle basit arasında fark yok mudur? Hani sembolik mantıkta da klasik mantıkta da aynı mıdır? Hayır. Küçük bir detay farkı var. Bunu da tablo üzerinde size göstermek istiyorum. Bakın değerli arkadaşlar. Mantık formel bir bilimdir dediğimizde, bakın mantık formel bir bilim dediğimizde nedir burada? Basit bir yargıdır. Ve bu P diye bir sembolle ifade edilebilir. Çünkü tek bir yargı ifade etmiş. Birden çok yargı var mı? Yok. Önerme eklemi var mı? Yok. Basittir. Bu hem klasik mantıkta da hem sembolik mantıkta da basittir. Ancak mantık formel bir bilim değildir. Bakın mantığın formel bilim olması P'dir. Değildir olması değil P yapar bunu. İşte işler burada değişiyor. Bu hala klasik mantıkta basitken bileşik önermede eklem sayıldığı için burada bileşik bir önermedir. Yani sembolik mantıkta değildir ifadesi bileşik bir önermedir. Tekrar söylüyorum. Mantık formel bir bilimdir ifadesi normal P'dir. Ama değil aldığında değil P şeklinde olur. Klasik mantıkta bunun ismi basit önermedir. Sembolik mantıkta bileşik önermedir. Bunun dışında bir farkımız yok. Bakın burada hava bulutlu ve soğuktur. Buradaki ve hava bulutluysa soğuktur sa, hava açık ya da kapalıdır ya da güneş doğarsa ancak ve ancak eklemleri aynı zamanda hem klasik mantıkta hem de sembolik mantıkta bileşik önermedir. Sadece olayın kendisi nerede değişiyor? Değil de değişiyor. Unutmayalım. Şimdi ana eklem, ana bileşen sorununa gelelim. Nedir bunlar? Arkadaşım bunlar çok önemli. Çözümleme yaptığımızda olmazsa olmaz şeylerdir. Neden? Bakın size bir örnek yazayım da görün. Ne olsun mesela? P ve Q Ancak ve ancak değil P ise Q. Bunu kapatalım. Sonra diğer parantezde bunu değile alalım. Daha sonra devam edelim. Veya P ise Q. Maşallah gittikçe gidiyoruz. Hatta daha fazla da gidebiliriz. Peki arkadaşlar bunu nasıl çözümleyeceğiz? Bunu çözümleyebilmen için ana eklemini bulman lazım. Yani hepsini etkisi altında alan, birbirine bağlayan faktör hangisi ise onu bulacağız. Onu bulduktan sonra işimiz kolay. Mesela burada bakalım hangisi ana eklemdir? Bakın değerli arkadaşlar, bu bizim ana eklemimizdir. Çünkü her ikisini birbirine bağlayan, her ikisini etkisi altına alan yer orasıdır. Ön taraftaki ana bileşendir, arka tarafındaki yine ana bileşen olmaktadır. Demek ki ana bileşen nedir? Ana eklemin önünde ve arkasında olan, ona bağlı olan bileşenlerdir. Bakın şu örnek üzerinde görelim. Burada gördüğünüz gibi ortadaki var olan şey önerme eklemidir. Ön tarafındakine ön bileşen, arka tarafındakine art bileşen diyoruz. Bunlar yine değerli arkadaşlar ana bileşenlerdir. Sadece ön tarafına ön bileşen, arka tarafına art bileşen diyoruz. Gelin bunları örnekler üzerinde görelim. Bakalım diyor ki bize P nasıl bir durumdur? Ana eklemi var mı? Ana bileşeni var mı? Önermesinin adı nedir diyor. Bakalım. P'nin arkadaşlar zavallı basit bir önermedir. Ana eklemi o yüzden yoktur. Ana bileşeni P'dir. Nasıl bir önermedir? Basit bir önermedir. Peki değil parantez içerisinde P ve Q nasıl bir önermedir? Ona bakalım. Şimdi bunu önerme eklemi aldığı için zaten bileşik ve önerme olduğunu görüyoruz. Aslında hepsi gördüğünüz gibi ne almış değerli arkadaşım? Hepsi önerme eklemi almış. Hepsi bileşik midir? Evet bileşiktir. Gelin bileşik yazalım bunlara. Buradan bileşik yazalım ve buradan kurtulalım. Son tabloyu bu şekilde doldurmuş olduk. Şimdi ikinci sıradayım ve devam ediyorum. Buranın ana eklemi nedir? Hocam V'dir. Kesinlikle hayır. Parantezi etkisi altına alan, etkileyen, etki eden hangisidir? Değildir. O halde ana eklemin değildir. Sadece geriye kalan kısım da P ve Q senin ana bileşenidir. Bu kadar basit. Devam ediyorum. Burada ne var? Zaten tek bir ana eklem var. O da değildir. Q da senin ana bileşenidir. Devam ediyorum. Burada yine tek bir eklemimiz olduğu için ise ana eklemimiz P bir de Q ana bileşenimizdir. Şuraya bakalım. Parantez içerisinde büyük bir kısım var. Sonra ancak ve ancak da birleşmiş. Sonra diğer tarafta Q var. Değerli arkadaşım bunun ana eklemi ancak ve ancaktır. Bu taraf ne oluyor? Ön bileşen. Diğer taraf ne oluyor? Art bileşen oluyor. O halde buraya A diyelim, buraya B diyelim ki rahatlıkla yazalım, vakitten kazanalım.
Sonra buraya baktığımızda tek bir zaten eklem var. V'nin kendisi ana eklemimiz. P ve Q da değerli arkadaşım nedir? Ana bileşenimiz. Yine buraya geldiğimizde büyük bir sembolleştirme var. Sembolleştirmede dikkat et. Hangisi ana eklemdir? Etkisi altına alandır. Etki edendir. Ve dolayısıyla o da değildir. Buna da A diyelim. Buraya yazmış olalım. Buraya bakalım. Değerli arkadaşlar burada gördüğünüz gibi değil Q var. Ortada V var. Bu tarafta ise Q ise P var. Ana eklemimiz burada V'dir. Diğerleri de bizim ana bileşenimiz oluyor diyelim ve devam edelim. Şimdi umarım bu girişi buraya kadar iyi öğrenmişsinizdir. Şimdi doğruluk değerlerine gelelim. Doğruluk değeri nedir? Bir önermenin kaç doğruluk değeri olur? Bir önermenin iki doğruluk değeri olur. Ya doğrudur ya yanlıştır. Başka bir durum yoktur. İki değerli mantıktayız. Ne olacak? Ya doğrudur olacak ya yanlıştır olacak. Spor yararlıdır. Ya doğrudur ya yanlıştır. Başka bir seçenek yoktur. Peki hocam bu bir önermenindi. Birden çok olunca ne yapacağız? Şunu yapacağız. 2 üzeri n formülünü kullanacağız. Bir önermenin yargı sayısı 2'dir. 2 üzeri 1 2. 2 önermenin 2 üzeri 2 4. 3 önermenin 2 üzeri 3 8'dir. Bakın tablo üzerinde görelim. Bir önermenin 2 değeri vardır. Ya doğrudur ya yanlıştır. 2 önermenin 4. 3 önermenin değerli arkadaşım 8. Ha şimdi şunu gelelim. Bunları birazdan çok kullanacağız. Ve bunları öğrenmenizi istiyorum. En çok kullanacağımız tablo P ve Q tablosudur. Hocam bunlar niye mesela bu yanlışla başlamadı? Başlayabilirdi. Niye hocam mesela bu yanlış olsaydı bu doğru olsaydı? Arkadaşım öyle bir şey yok. Bunu ezberleyeceksin. Bu bir kuraldır. Ve bu her zaman değerli arkadaşım doğru doğru yanlış yanlış, Q da doğru yanlış doğru yanlış şeklinde yazılır. Unutma. Tekrar söylüyorum. P'yi gördüğün yerde doğru doğru yanlış yanlış, Q'yu gördüğün yerde doğru yanlış doğru yanlış şeklinde yazacaksın. Şimdi gelelim önerme eklemlerinde bunlar nasıl oluyor onu bir görelim. Şimdi ilk olarak değilleme ekleminden başlayalım. Değilleme ne yapardı? Bir önermeyi olumsuz yapardı. Yani doğru olan bir şeyi ne yapacaktır? Yanlış yapacaktır. Bakalım. P doğruysa bunun değili nedir? Yanlıştır. Yanlışsa bunun değili nedir? Doğrudur. Peki bir şeyin iki değili nedir? Kendisidir. Bakın iki değil alan şeyle hiç değillenemeyen şey birbirinin eşdeğeri olduğunu görüyoruz. Şimdi gelelim değerli arkadaşlar tümel evetleme. Tümel evetleme ise ters V şeklinde gösterilmekteydi ve V şeklinde okunmaktaydı. Tümel evetlemedeki püf noktamız şu. Eğer her ikisi doğruysa doğrudur, diğer tüm durumlarda yanlıştır. Unutma. Yapalım. Bakın doğru, doğru, doğru.
Şöyle göstereyim ben size. Daha rahatlıkla tahtayı görmüş olun. Doğru, doğruysa doğru. Diğer tüm durumlarda yanlıştır. Bakın doğru, yanlış, yanlış. Yanlış, doğru, yanlış. Yanlış, yanlış, yanlış. Bakın iki doğru olduğu zaman doğru oluyor. Diğer tüm durumlarda yanlış olduğunu rahatlıkla görüyoruz. Peki tikel evetleme nasılmış ona bir bakalım. Arkadaşım tikel evetleme şu şekilde olur. Eğer birincisi yanlış, ikincisi yanlışsa yanlış olur. Diğer tüm durumlarda doğru olur. Bakın görelim. Değerli arkadaşlar şunu biliyoruz değil mi artık? P ile Q'nun değerleri sabit, onlar değişmiyor. Biz buraya bakıyoruz. Şimdi ne demiştik? Ya birincisi yanlış, ikincisi yanlışsa yanlış, diğer tüm durumlarda doğrudur demiştik. Bakalım doğru, doğru veya doğru, doğrudur. Doğru veya yanlış doğrudur. Yanlış veya doğru doğrudur. Yanlış veya yanlış da yanlış olmaktadır. Peki koşul eklemi yani ise nasıl olmaktadır? İse'deki püf nokta şudur. Birincisi doğru, ikincisi yanlışsa yanlış. Diğer tüm durumlarda doğrudur. Örnek üzerinde görelim. Bakın birincisi doğru, ikincisi yanlışsa yanlış. Belki daha şu şekilde daha rahat görebilirsiniz diye düşünüyorum. Orayı kapatmamış olayım. Diğer tüm durumlara doğrudur. Bakın doğru doğru doğrudur. Yanlış doğru doğrudur. Yanlış yanlış doğrudur. Öğrendik mi? Eğer biz koşuldan bahsediyorsak birincisi doğru, ikincisi yanlışsa, birincisi doğru, ikincisi yanlışsa yanlış, diğer tüm durumlarda arkadaşlar doğrudur. Şimdi karşılıklı koşula yani ancak ve ancağa geldik. Ancak ve ancak da aynı doğruluk değerleri varsa doğrudur. Diğer tüm durumlarda yanlıştır. Ne demek istiyorum? İkisi yanlış, ikisi doğruysa doğru, diğer tüm durumlarda yanlıştır. Gösterelim. Bakın doğru, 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 yanlış, yanlış, doğru, diğer tüm durumlarda yanlış. Doğru, yanlış, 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 doğru, yanlış olmakta. Gelin şimdi bu sabahtandır bahsettiklerimizi özetleyelim. Ne demek istiyoruz? Lütfen bunları iyice bir ezberleyelim. Bu P değeri ile değerli arkadaşım Q değeri sabit midir? Sabittir. 2 doğru, 2 yanlış, doğru yanlış, doğru yanlış şeklinde geliyor. Bunu biliyoruz. Eğer biz tümel evetlemedeysek anahtar kelimemiz nedir? İkisi doğruysa doğru, diğer tüm durumlarda yanlış. Bakın doğru, diğer tüm durumlarda yanlış. Tikel evetleme. Her ikisi yanlışsa yanlış, diğer tüm durumlarda doğru. Bakın ikisi yanlışsa yanlış, diğer tüm durumlarda doğru. Geliyorum koşula. Koşulda birincisi doğru, ikincisi yanlışsa yanlış, diğer tüm durumlarda doğrudur. Tabloda görüldüğü gibi. Koşulda ikisi yanlış, ikisi doğruysa doğru, diğer tüm durumlarda yanlıştır. Bakın değerli arkadaşım, şurada görüyoruz. Doğru, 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 yanlış, yanlış, doğru. Diğer tüm durumlarda arkadaşlar yanlış olduğunu görüyoruz.
Peki şimdi ne yapalım? Şimdi gelin bu gördüklerimizi bir tablo üzerinde özetleyelim ve daha anlaşılır kılalım. Baktığınızda tabloyu korktunuz değil mi? Bir sürü şey var, bir sürü ifade var, bir sürü rakam var değil mi? İnsan bir çekiniyor ama çekinmeyin. Bakın çok basit. Ne dedik? Şunu ezberleyecek miydik P ile ilgili? P neydi? 2 doğru, 2 yanlış. Q neydi? Doğru, yanlış, doğru, yanlış. Bu kadar. Değillemesini alın demiş bize. Bakın ne yapacağız? P'nin değilini alacağız değerli arkadaşım. Eğer bura doğruysa değili nedir? Yanlış. Bura doğruysa değili yanlış. Yanlışsa doğru, yanlışsa doğru diyoruz. Şimdi bizden ne istiyor? P ve Q istiyor. P ve Q'da, V'de, tümel evetlemede koşul neydi? İkisi doğruysa doğru, diğer tüm durumlarda yanlış değil miydi? Evet öyleydi. Doğru doğru doğru. Doğru yanlış yanlış. Yanlış doğru yanlış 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 oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi devam edelim. Diyor ki bana burayla değil P ile değerli arkadaşım Q'nun kendisini veya da birleştir diyor. Veya'nın kuralı neydi? İkisi yanlışsa yanlış, diğer tüm durumlarda doğruydu. Yapalım o halde. Bakın yanlış doğru doğru. Yanlış yanlış yanlış. Doğru doğru doğru. Doğru yanlış değerli arkadaşım doğrudur. Şimdi diyor ki bana P ile Q ise de birleştir. İse'nin anahtar kelimesi ve koşulu neydi? Birincisi doğru, ikincisi yanlışsa yanlış, diğer tüm durumlarda doğruydu. Yapalım o halde. Doğru ise doğru, doğru. Doğru ise yanlış, yanlış. Yanlış ise doğru, doğru. Yanlış ise yanlış, doğru. Şimdi gelelim daha büyük bir önermeye. Kimleri birleştirmiş? Diyor ki bana bunun P ve Q ile değerli arkadaşım yanındaki değil P veya Q'yu ise ekleminde birleştir. Az önce yapmıştım ise'yi. Kuralını da biliyorum. Hemen yapıyorum. Doğru ise doğru, doğru. Yanlış ise yanlış, doğru. Yanlış ise doğru, doğru. Yanlış ise doğru. Yine arkadaşım doğru olacaktı. Gelelim daha büyük sütuna. Burada neler varmış? Değerli arkadaşım çok zor bir şey değil. Bakın ön tarafı gördüğünüz gibi burası. Arka tarafı da şurası. Bu ikisini ancak ve ancak da birleştireceğiz. Başka bir şey yapmayacağız. Yapalım o halde. Bakın şimdi. Ancak ve ancak kuralını o zaman hatırlayalım, öyle yapalım. Neydi? İkisi doğru, ikisi yanlışsa doğrudur. Diğer tüm durumlarda yanlıştır. Yapalım o halde. Doğru doğru doğru. Doğru yanlış yanlış. Doğru doğru doğru. Doğru ve doğru doğrudur diyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Umarım faydalı, güzel bir sembolik mantık giriş dersi olmuştur. Soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.